Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl kar yağdırılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bakın neden bunu gösterdiğimi biliyorsunuz. Bir kardeşim demiş ki abi kar yağdırmayı gösterir misin demiş. Ben de onu kırmadım. Küçük demiş. Bakın ama göstereyim. Bir dakika. Durdurayım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın bunu gelip ve bunu yazdıktan sonra arkadaşlar rain yazdık, rain yazdım ve bu kadar. Evet, yağmur yağdırma koduyla aynı. Bak ama ben farklı göstereceğim size. Bakın yağmur ve işte bakın yağmur durdu ama buraya çıktı, yağmur yağıyor. Şimdi nasıl göstereceğim? Yani gördüğünüz gibi farklılığını bakın yağıyor. Evet, videomuz buraya kadardı. Evet, sağda solda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Let's go.